Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 2025'e 2 merkezi ataması hakkında elimden geldiğince bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Detaylara geçmeden önce YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda KPSS tercihleriyle ilgili, atamalarla ilgili tecrübeniz yoksa, başvurularda zorlanıyorsanız danışmanlık hizmetimiz mevcut arkadaşlar. KPSS puanınız geçerli olduğu süreç boyunca bütün atamalarda başvurular ve tercihler kısmında birebir ilgileniyoruz. Şimdi detayları da güncel bilgisayarın Instagram adresime mesaj atarak öğrenebilirsiniz. Şimdi bu atamaya geçelim arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar birçoğunuz tabii başvuruları yaparken zorlanıyor. Nitelik kodlarını bulmakta zorlanıyor. Ben de sizler için listeledim. Hatta bazı arkadaşlarım bunun için sizlerden abone olmanızı istemiş. Arkadaşlar böyle şeylere gerek yok. Bakın bunlar basit şeyler zaten. Ben de sizler için bunları buraya listeledim. Herhangi bir liseden mezunsanız başvurabileceğiniz kadrolar burada. Bakın tıklayıp ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde yine herhangi bir liseden mezunsanız başvurabileceğiniz D ehliyetiniz de varsa bu şoför alımları, doğalgaz sertifikanız varsa başvurabileceğiniz alımlar. Daha sonrasında herhangi bir ön lisans mezunuysanız başvurabileceğiniz kadrolar burada. Herhangi bir ön lisans mezunuysanız B ehliyetiniz varsa başvurabileceğiniz şoför alımları burada. Herhangi bir ön lisans mezunuysanız başvurabileceğiniz D ehliyetiniz varsa alımlar burada. Herhangi bir ön lisans mezunu olanların koruma güvenlik görevlisi sertifikası varsa başvurabileceği alımlar burada arkadaşlarım. Burada tek yapacağınız şey ÖSYM'ye giriş yapıyorsunuz arkadaşlarım. Daha sonrasında buradan yüklediğiniz Excel, bunların hepsi Excel arkadaşlar. Excel'deki ÖSYM kodları, yani en soldaki kodlar ÖSYM'nin kodlarıdır arkadaşlar. Bu kodları girdiğiniz zaman ÖSYM tercih ekranında direkt karşınıza kurumun ismiyle beraber gelecektir. Bu şekilde başvurunuzu tamamlayacaksınız arkadaşlarım. Daha sonrasında herhangi bir lisans mezunlarının da, yani bütün lisans mezunlarının başvurabileceği kadrolar da burada arkadaşlarım. Buradan yararlanabilirsiniz. Onun haricinde nitelik kodları var arkadaşlarım. Hani bu ne işe yarıyor, bu ne işe yarıyor dediğiniz kısımlar arkadaşlarım. Bakın buradan bul diye bir kısım var gördüğünüz gibi. Yine burası web sitem güncelbilgisayar.com. Bakın sizlerin hayatını kolaylaştırmak için, atamalarda işlerinizi kolaylaştırmak için sürekli bu şekilde uygulamalar geliştiriyorum. Kendim yaptığım uygulamalar bunlar arkadaşlarım. Aynı zamanda şimdi tercih robotla geliştiriyorum. Daha kolay böyle tercih yapabileceğiniz şekilde bir robotla geliştiriyorum. Onu da en yakın zamanda zaten sizlere duyuracağım arkadaşlarım. Ve burada örnek veriyorum. İşte örnek veriyorum 3005 kodu dediniz ki bu ne? Bakın paramedik. İşte 6222 var mıydı? Şöyle bakayım. 62 62 vardı pardon. Şu 62 62 mesela bakın NEP onaylı hijyen belgesi. Gördüğünüz gibi hani bunlar sizin Sizde bulunması gereken sertifika, eğer 62-62 isteniyorsa sizden burada hijyen belgesine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlarım. Onun haricinde buraya ne yazarsanız arkadaşlarım karşınıza zaten ne için istendiği, hangi belgenin istendiği sizler için yazacaktır. Dediğim gibi buradaki kısımlarda eğer ki belgeniz, sertifikanız varsa bunlara da başvurabilirsiniz. Onun haricinde bu arada arkadaşlar 62-62 normal hijyen belgesi ama ÖSYM'nin kendi açıkladığı kısımda 62-62'de bakın gördüğünüz gibi bu nitelik kodu için yaptığı açıklamada hijyen belgesi ya da hijyen sertifikası gerekiyor diye bir şey yazmamış. Yani bu şartı muhtemelen kaldırdılar bu alım için. Çünkü göremiyorum. Hijyen belgesi yazdığımda da çıkmadı hatta. Hijyen sertifikası yazayım. Bir saniye. Hijyen. Yani böyle yazınca da çıkmadı. Muhtemelen herhangi bir sertifika istemiyor. Sadece bulaşık falan yıkayabilirsiniz diye uyarıda bulunmuş. Hani yani size temizlik işleri yaptırılacak. İşte bulaşık yıkayabilirsiniz. Hani bununla ilgili bilgi vermiş arkadaşlarım. Bu da mesela lise için başvurulabilecek alımlar arkadaşlar. Bakın bayağı bir fazla destek personel alımı var. Toplamda 494 kişilik herkesin başvurabileceği neredeyse diyeyim. Çünkü bakın gerçi bu aynen destek personel herkesin başvurabileceği alım. Yani burada da bu pozisyonları arkadaşlarım sıralarken genelde en yüksekten başlayıp bütün şeyleri yazıyorlar. Mesela şöyle yapıp evet 30 tercih listesini oluşturdum arkadaşlar. Tabii bu böyle değil. Böyle liste oluşturulmuyor. Tabii ki bu yüksek alan yerleri de yazın. Ama şöyle birer kişilik yerler var ya arkadaşlar. İşte örnek veriyorum nüfusu küçük yerler. İşte diğerlerine örnek veriyorum işte neresi olabilir? Aydın'ın merkezine, Balıkesir'in merkezine oranla örnek veriyorum. Mesela Antalya'nın işte Serik ilçesi, ilçeler olabilir. İşte Bayburt gibi küçük yerler, Siirt gibi küçük yerler, Rize gibi Doğu Karadeniz nüfusun çok az yaşadığı yerler. Hani biraz daha mantığınızı bu şekilde yaparsanız nokta atışı yerlerde yakalayabilirsiniz arkadaşlar. İşte Kırklareli olabilir. Daha sonrasında işte Muğla'nın mesela ilçeleri varsa işte Bodrum, Fethiye ki vardı. Buralar mesela pahalı kiralar, buralar yüksek puanlar tercih etmez arkadaşlarım. Eğer oralı değilse o arkadaş buraları tercih etmezler. Genel olarak bakın bu 3001, 4001 bütün tek kodlarında aynı mantık var. Tercihlerinizi yaparken şu mantıkla yapacaksınız. Tabii ki bakın burada güzel alımlar var. Bunları değerlendireceksiniz. Tabii bakın 70, 70, 35 güzel alım sayıları var. Bunları listenize tabii ki bulunduracaksınız. Ama hepsini buradan oluşturmanız doğru mudur? Değildir arkadaşlarım. Bakın burada herkes böyle 30 tercih listesini yaparsa buradan gördüğünüz bu bir kişilik yerlerden ne olacak? Sapma dediğimiz olaylar gerçekleşecek. Burada puanlar daha fazla düşecek. Buradan da yapacağınız tercihler şu şekilde olabilir. Bakın burada ne olabilir? Mesela şöyle gözüme çarpan. Mesela Muğla Fethiye gördünüz mü? Mesela bir kişi alıyor. Burası biraz daha pahalı kiralar olabilir. O yüzden burası düşük kapatabilir. Hatta Fethiye değil de şöyle Bodrum gibi, özellikle Bodrum varsa değerlendirilebilir. Mesela Balıkesir Erdek örnek. İşte mesela ne olabilir? İşte Edirne, Kırklareli tarafları, böyle Bayburt, Rize, Artvin, Ardahan, böyle çok yoğun nüfusun yaşamadığı yerler. İşte Kütahya, İç Anadolu'da Kütahya, Uşak, Burdur, Isparta, Afyonkarahisar, buralar biraz daha nüfusun böyle yoğun yaşamadığı yerler. Yani hep böyle merkez yerlerinin hep merkezi yerleri yazmamaya çalışın. Eğer puanınız tabii ki düşükse, örnek veriyorum tabii sizin puanınız 84-85'in üzerindeyse tabii ki istediğiniz yeri yazabilirsiniz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ama eğer puanınız daha böyle düşük seyrediyorsa burada yapmanız gereken şey buradaki kısımları alacaksınız. Daha sonrasında örnek veriyorum buradan ne alabilirsiniz? Isparta güzel, Edirne'ler güzel, bunları alabilirsiniz. Ama mesela ne olabilir? İşte Urfa'nın yerine ne bileyim şuradan Urfa'nın yerine ne yazılabilir? İşte bakayım şöyle hemen size söyleyeyim. Mesela Bayburt yazılabilir. Bir kişi alıyor ama böyle bir kişi gibi düşünmeyin. Şimdi bir yerde 3 milyon nüfus yaşıyor. Sizce orada rakibiniz daha mı fazladır yoksa Bayburt'ta mı daha fazla rakibiniz vardır? Yani Bayburt tercih edecek rakibiniz mi daha fazla yoksa Konya, Ankara gibi büyük yerleri tercih edebilecek rakibiniz mi daha fazla? Hani bu mantıkla hareket ederseniz tercihler konusunda daha başarılı olursunuz arkadaşlarım. Tabi bunları detaylı şekilde önceki atamalarla da kıyaslayabilirsiniz, analizler yapabilirsiniz. Hani biz tercihlerimizi yaparken tabi biraz daha analiz yaparak da yapıyoruz. Hani bu sizin hiç bilmediğiniz haliyle, istatistik bilmediğiniz haliyle, diğer önceki atamaları takip etmediğiniz haliyle yapabileceğiniz en mantıklı seçenekler bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde tercih yaparsanız başarılı olma ihtimali çok yüksektir. Tabii ki fırsatınız varsa önceki atamaları değerlendirin. Önceki atamaları da göz atabilirsiniz arkadaşlarım. Onun haricinde 130 TL ödemesi var atamanın. Bilginiz olsun. Onu ödemeyi unutmayın arkadaşlarım. Ödemeler kısmından bankaların, ödemeler kısmından eğitim kısmından ödemenizi de gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlarım. Yine aklınıza takılan soruları veya danışmanlık hizmeti hakkında bilgi almak isterseniz mutlaka güncel bilgisayar Instagram adresime mesaj atabilirsiniz arkadaşlarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.